Hatıratlarda olduğunu, olacağını zaten herkes rahatlıkla tahmin edebilir. İşte az önce de bahsettik, Rıza Nur'un hatıraları gibi. Yayınlanmamış şu an o döneme ait onlarca hatırat var. Kimisi mesela Ali Fuat Cebesoy'un hatıraları gibi sansürden geçirildikten sonra yayınlanmış, yayınlanmamış. Belki onlarca, belki yüzlerce sayfası var. Veyahut da işte mesela hatırlayın bir Latife Hanım'ın hatıraları, evrakları gibi. Peki bu nitelikte, yani bu kadar sarsıcı, bu kadar skandal boyutunda bilgilerin devlet arşivlerinde de olduğunu nereden biliyoruz? Fikir vermek için bir tek anekdot anlatayım. 1990'lı yılların ilk yarısı hatırlanacak. DYP-SHP koalisyonu, Demirel Başbakan, Hüsamettin Cindoruk, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı, gazetecilerle yapmış olduğu bir sohbette, bir röportajda Büyük Millet Meclisi kompleksi külliyesi içinde öyle bir oda var ki buranın başkanı olduğum halde ben bile giremem diyor oraya. Tek parti dönemiyle ilgili bir bahis sırasında söylüyor bunu. Bunu bir örnek, fikir verici bir mikyas olarak kabul edebilirsiniz arkadaşlar. Tabii üç, şunu da söyleyeyim. Özellikle devlet arşivi anlamında bugüne kadar yakılmış, tahrip edilmiş de toplamı onlarca ton tutacak belge vardı. Onları artık tabii geri döndürmek mümkün değil. Burada çok muazzam bir tarih katliamı yaşandı. Hatta bunların bazıları bizzat failleri tarafından akıllarının azlığı nedeniyle sanki çok iyi bir şey yapmışlar da iftihar ediyorlarmış gibi bizzat failleri tarafından itiraf edildi. Kenan Evren gibi. Yani işte Cumhurbaşkanı iken diyor Çankaya arşivini tarattırdım. Aynen ağzından çıkan ifade. Atatürk'ün özel hayatına ait çok mahrem ve hiç kimseyi tarihsel anlamda ilgilendirmeyecek bir takım belgeleri, kağıtları bir pazar günüydü diyor. İşte benim nezaretimde görevlilere, askerlere köşkün arka bahçesine taşıttırdım. Orada bizzat kendim kibriti çaktım, üzerine benzini döktük, yaktık. Çünkü diyor bunların bir tarihi değeri yoktu. Yani şimdi bu Kenan Evren'in akıl ve zeka seviyesiyle ilgili de ayrıca bize çok net fikir verebilecek bir anekdottur. O işin bir tarafı. Bilgi seviyesi itibarıyla da öyledir. Çünkü Yavuz Bülent Bakiler'den bir gün dinlemiştim. O tarihlerde herhalde bir tür danışman kadrosunda, o da Çankaya Köşkü'nde görevliymiş ve Atatürk'le ilgili olarak bizzat Kenan Evren'le birçok kez aynı ortamda bulunmuş. Yani Kenan Evren'in diyordu Atatürk hakkındaki bilgisi 0 ila 1 seviyesi arasındadır. Şimdi akıl ve zeka düzeyi bu, bilgi seviyesi bu. Yapmış olduğu şeyle de Ziya Paşa'nın hani şecaat arz ederken Merdi Kıpti Sirkatin söyler hesabı iftihar ediyor. Yani bak ben bu kadar güzel bir şey, işte devlete, millete, memlekete, Atatürk'ün manevi şahsiyetine hizmet sayılacak bir şey yaptım. Şimdi bu anekdotu ben her hatırladığımda bir tarih talebesi olarak içim cız eder. Çünkü onlar birincil tarihi evraktı ve onlarda yer alan belki birçok detay bir ikinci kaynakta yoktu. Yakılınca da artık ruzi mahşere kadar, yani bu dünya tarihi geleceği müddetince tamamen mutlak manada tahrip edilmiş oldu. Keşke böyle olmasaydı. Bu nitelikte çok. Ama kimse moralini bozmasın. Çünkü bir satır aralarından kendiliğinden ortaya çıkan serpintilerden anlıyoruz ki işte az önce Hüsamettin Cindoruk'tan naklettiğim tarzda bütün kazadan beladan kurtulmuş olanlar bile gün gelir tam olarak ortaya çıkabilirlerse Türkiye'de sosyal bir devrimi, arkasından belki siyasal bir devrimi de tetiklemeye yetecek kadar hem nitelik açısından hem nicelik açısından çoktur. Buna da emin olun.